Tırtıl T V.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere soğanı tanıtacağım. Bakın, bu bir soğan. Bugünkü videoyu Çınar bana bıraktı. Ben de düşündüm sizlere ne anlatayım diye. Baktım annem mutfakta e, e, soğan doğuruyor. Ben de so, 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 soğanı anlatayım dedim. Soğan, soğan, soğan çok... <laughs> Soğan bütün yemeklere güzel. <laughs> Soğan bütün yemeklere güzel bir... Ondan sonra...
Aa, Koko, neden ağlıyorsun?
<laughs> Çınar.
Aa, Koko, beni de ağlattın Koko. Neden ağlıyorsun? Ne oldu böyle?
<laughs> Bilmiyorum Çınar. Ben <laughs> soğanı anlatacağım. Annem soğan doğuruyordu. <laughs>
Çok acıyor gözlerim. Soğan mı?
Evet, soğan.
Soğan. Aa, demek ki bizi o ağlatıyor böyle.
Ne? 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 Soğan mı ağlatıyor? Nasıl yani, soğan bizi nasıl ağlatıyor?
Aa, Koko dur, şunu dışarı çıkaralım Koko.
Ay, ay, evet evet çıkartalım, soğan bizi ağlatma. Ağlatıyor.
Aa!
Oh be, geçti ağlamam. Ay.
İyi misin Koko?
İyiyim Çınar. Ne oldu bize böyle ya?
Soğan ağlattı bizi. Ne işi vardı soğanın bu masada?
E ben getirdim. Bugün soğanı anlatacaktım.
Soğanı mı anlatacaktın?
Evet. Annem mutfakta soğan doğrarken aklıma geldi. Aa, annem de ağlıyordu Çınar. Aa, bak, bak şimdi aklıma geldi. Annem de ağlıyordu.
Evet Koko, ama biz az önce ağlamadık. Sadece gözümüzden yaş geldi.
Ne?
Annenin de öyle.
E nasıl yani? E, ağlamadan gözümüzden nasıl yaş geliyor?
Bak Koko, soğanı doğradığımızda ortaya bir çeşit gaz çıkıyor. Bu gaz gözlerimiz için zararlı olabileceğinden gözlerimiz kendini gazdan korumak için ve temizlemek için gözyaşı salgılar.
Ne? Nasıl yani? E soğan peki bu gazı neden çıkartıyor?
Çünkü soğan doğada kendini korumak için böyle bir gaz salgılıyor.
Vay be, soğana bak. Kendini koruyabilmek için gaz salıyor demek ha. Vay be, soğana hayran oldum şu anda. Şimdi Çınar, ağladığımızda çıkan gözyaşı farklı, bu farklıymış. Öyle mi? Yani senin anlattığına göre. Vay be, ne kadar çok şey biliyorsun Çınar.
Araştırırsan sen de bilirsin Koko. Hem biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
Gözlerimiz günde, bir günde tam üç yüz gram kadar gözyaşı salgılayabiliyor.
Vay be. E salgılıyorsa ben niye görmüyorum bu gözyaşlarını?
Bunlar sadece gözlerimizin kaygan kalmasını ve temizlenmesini sağlar.
Vay be. Bugün de çok şey öğrendim ha.
Ben gideyim de bir yüzümü kanadımı yıkayayım Çınar. Baksana ağlamaktan harap oldum.
Tamam. Görüşürüz Koko.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Tırtıl T V.